Bu derste 3D Max'in yeni özelliklerinden biri olan Asset Library anlatacağım. Asset Library 3D Max'e sonradan yüklenen ve kurulan bir eklenti. Bu eklentiyi 3D Max'in üreticisi olan Autodesk'in sitesinden indirip kurmamız gerekiyor. Özellikle bir sahne oluşturacaksanız ve burada hazır modeller kullanacaksanız bu modeller ücretli veya da ücretsiz olabilir. Bunları kullanırken bu Asset Library arayüzüyle kullandığınızda daha hızlı ve organize bir şekilde çalışabiliyorsunuz. Asset Library kurmak için Content kısmına gelmek üzere Launch 3ds Max Asset Library seçeneğine geliyoruz. Ardından internet üzerinden apps.autodesk.com sitesi açılacaktır. Buradan yazılım olarak 3D Max'i seçiyoruz. 3D Max'i seçtikten sonra Search yani arama kısmına Asset yazalım. Ardından aramayı sağladığımızda Asset Library'yi burada göreceğiz. Asset Library'yi seçtikten sonra bunu Download kısmından 64 bit versiyon olarak şu anda sunuyor. Bunu tıklamak suretiyle indirmemiz gerekecek. Bunu indirirken mutlaka Autodesk'in üyelik hesabından giriş yapmanız gerekiyor. Sign in seçeneğini kullanmak suretiyle buradaki açılacak pencereden kullanıcı ismi veyahut da mail adresini girdikten sonra ardından gelecek ekranda şifrenizi girmek suretiyle buraya üye girişi sağladıktan sonra bu kısımdan download edebiliriz. Asset Library indirdikten sonra buradaki dosya üzerine çift tıklamak suretiyle kurmamız gerekecek. Dosya uyarısını OK dedikten sonra buradaki mevcut kurulum dosyasını c.autodesk konumuna çıkaracaktır. Buna OK dediğimizde sanki Autodesk diğer yazılım versiyonlarını kurar gibi bunu öncelikle bu C dizindeki Autodesk klasörüne çıkarıyor. Ardından bu çıkarma işlemi bittikten sonra kurulum işlemine geçecek. Buradan yükleme ile ilgili uyarılara evet diyoruz. Ardından Asset Library kurulum arayüzü geliyor. Burada normal bir yazılımı 3D Max'i kurar gibi install butonuna tıklamak suretiyle kurulumu gerçekleştireceğiz. Çıkan sözleşmeyi Accept dedikten sonra Next diyoruz. Ve burada kurulum yolu olarak Program Files Autodesk otomatik olarak seçili. Install demek suretiyle bunun kurulmasını sağlıyoruz.
Kurulum işlemini tamamlamak için buradan Finish butonuna basıyorum. Artık 3ds Max ikonunun yanına burada masa üstünde görmüş olduğunuz gibi 3ds Max Asset Library ikonu da ilişiyor. 3ds Max yazılımımız açıkken buradan Content menüsüne gelmek suretiyle Launch 3ds Max Asset Library seçeneğine gelmek suretiyle buradan da Asset Library'yi çalıştırabiliriz. Asset Library ilk açıldığında bu şekilde bir pencere olarak karşılıyor sizi. Şu anda mevcutta herhangi bir dosya yok. Sol taraftaki kısımda dosya ve 3D model ve diğer çalışmaların, diğer nesnelerin bulunduğu konumlar. Market kısmına geldiğinizde Autodesk'in kendi sitesi üzerindeki hazır 3D modelleri buradan görebiliriz. Bunların görünümlerini bu alan üzerinde kontrol edebiliyoruz. Buradaki butona tıklamak suretiyle küçük resimler şeklinde gösterebiliyoruz. Bunlar ücretli arkadaşlar. Bunun için ayrıca bunları kullanabilmek için Autodesk hesabınızla giriş yapmanız gerekiyor. Bunlar bölüm bölüm bu şekilde sınıflandırılmış. Arka planlar, yiyecekler, mobilyalar ve diğer mimari 3D nesneler bu şekilde sınıflandırılmış. Yine günümüzde çok popüler olan CG Trader sitesi üzerindeki 3D modelleri de Autodesk Asset Library arayüzüne iliştiriyor. Ve buradan da yine bu site üzerindeki mevcut 3D modellerin kullanımları da mümkün. Tabi bunlar da yine ücretli. Buradaki price butonuna tıkladığımızda burada bir ücretsiz olan helikopter var herhalde. Tabi diğer bir detay ise download kısmı. Download kısmında ise arkadaşlar hazır 3D modelleri buraya download klasörüne indirmek suretiyle buradan kullanabiliyoruz. En önemli özelliği, en önemli sağladığı fayda arkadaşlar, bunları seçilen dosyayı bu alanda görüntüleyebilmek. Mesela burada bir perde modeli var. Perde modelini görmüş olduğunuz gibi resmi ve artı üzerindeki 3D model dosya ile ve kaplamalar ile buradan görebiliyoruz. Yine üstteki ikonları kullanmak suretiyle buradaki seçenekleri check etmek suretiyle bu formattaki bütün dosyaların görünmesini sağlıyoruz.
Sol taraftaki Collection kısmında ise buraya artı butona tıklamak suretiyle buradaki klasör ve konumlar gibi bir sınıflandırma yapabiliriz. Mesela mobilyaların olduğu bir klasör oluşturabiliriz. Ve burada 3D hazır mobilyalar ekleyebiliriz. Buraya mimari demek suretiyle mimari 3D nesneleri ekleyebiliriz. Ve bunları bu konumdan kullanabiliriz. Search Local Files kısmında ise mevcut dataların içerisinde yer alan buradaki dosyaları aramalarını sağlayabiliriz. Yazmak suretiyle mobilyaları arayabiliyoruz ve bu şekilde bu isimle başlayan bütün kategoriler listeleniyor. Ve bunları dediğim gibi buradan seçmek suretiyle kullanabiliyoruz. Tabi ücretli satın alınacaksa Buy Now demek suretiyle bunu satın almamız gerekiyor. Şimdi özellikle internet üzerinden hazır 3D model bulup da kullanan arkadaşlar için internet tarayıcımızı açalım. Buradan şimdi belli siteler var. Bu konuda gerçekten iyi model üretip artı bu modeli düşük poligon değerlerde ve kaliteli üreten siteler var. Çünkü bu da çok önemli. Yani bir modeli üreten, paylaşan siteler var. Ancak bu modelin kalitesi de çok önemli. Mesela TurboSquid bu konuda iyi bir site. Yani modeller genelde düşük poligon ve kaliteli. Yine bunun dışında 3D Sky sitesi ve CG Trader sitesi. Bu siteler genellikle üyelikle çalışıyor. Üyelik hesabı için buradan login yapmanız gerekiyor. Ya da join seçeneğini kullanmak suretiyle buraya üye olmanız gerekiyor. Buraya üyelik hesabınız varsa giriş yaptıktan sonra ilgili modelleri indirebiliyorsunuz. Hesabınızla giriş yaptıktan sonra burada listeden istediğiniz kısmından modeller, tekstürler, materyaller indirebilirsiniz. Tabi bunların free olan versiyonlarını indirebiliyorsunuz. Bunun dışındaki ücretli versiyonları mutlaka ödeme yaparak alabiliyoruz. Mesela burada table kısmına gelelim. Furniture kısmından. Buradan free seçeneğini seçerek ücretsiz olan mobilyaları, sehpaları görüntüleyebiliyoruz. Örnek vermek gerekirse buradan bir tane masayı seçtim. Bu masayı 2015 versiyonunda hazırlanmış ve V-Ray ile kaplanmış. Bunu indirebilmek için arkadaşlar buradaki download butonuna basıyorum. Ardından bu dosyayı kaydediyorum.
Şimdi dosyayı indirdiği konum benim Download klasörü. Bu klasörün içerisine gitmek suretiyle buradaki dosyanın üzerine sağ tıklamak suretiyle WinRAR yazılımıyla buraya klasöre çıkar diyorum. Gerekirse buna isim de verelim. Mesela klasik masa olarak bir isim verelim. Şimdi buradan 3D Max'e geçtikten sonra Content kısmından Launch 3ds Max Asset Library seçeneğine geliyorum. Download kısmına geldiğimizde sol tarafta Location'dan burada klasik masa isminde bir tane görmüş olduğunuz gibi klasör oluşmuş. Bu klasörün içerisinde yer alan bu nesneye ait Max ve OBJ dosyaları mevcut. Buradaki masa modelini sahneye aktarmak için de arkadaşlar Asset Library'yi biraz küçültelim pencere olarak. Buradan Merge Import ikonuna tıklamak suretiyle öncelikle aktif ediyoruz. Sonra buradan dosyayı mouse'un sol tuşuyla tutmak suretiyle sürüklüyoruz. Ve sahneye ekliyoruz. Şimdi sahnede uygun konuma dosyadaki modeli ekledikten sonra Alt W ile tam ekran yapalım. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde sahnede yerini alıyor.